Rota oluşturuldu.
Ben hepsi bu kadar dedim ama anlaşılan hepsi bu kadar değilmiş. Bizim stüdyodaki çalışan arkadaşlar bize şiir de oku dediler. Tabii onlara şiir okurken size şiir okumuş olacağım. Efendim bir de reklamını yapayım biliyor musunuz? Bu şiirler, okuyacağım şiirler benim. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında.
Illuminati.
O bir halk kahramanı.
Illuminati değil mi?
Zaten o bir İran ajanı. Yapsaydı bugüne kadar neden yapmadı? Ben bir halk kahramanı olduğunu söylemiyorum.
Anlamadın mı? Rotadan bahsediyorum.
Ne fikri var ne de bir bildikleri. Karakterimi sikemez oğlum dimdik yerim. O kadar uzunsa sikin çevir götüne sok. Çakma solcu bana yolla zincirleri. on sekiz yıl boşuna mı pislik herif? Akıllarına ilk gelen reklam değil mi? Nedeni ne sence? Onların tek bildiği bu sanırım. Polis kapıdaydı tebrik için beter. Vay be ne şeytanmışım. Şarkılarımda göster yanlış. Konu ben olunca tükürüğü yalamak zor. Kızgınım herkesi ben sanmış. Yararımın dışında bir zararım yok. Konu benim zarar edemem elimde. Buradaki yeteneğim dürüstlük üzerine kurulu. Ona ne diyeyim diye düşünemem çünkü konu sevdiklerim bro sen. Değil misin her şarkında onların yalan söylediğini söyleyen? Şimdi anasını tuttu çünkü değilsin göt göt olmak isteyen. Yine anlatayım sana tane tane, iki mahkeme üstüne denetim tane. Benim gibi distede görsen de hane. Kapına neler gelir canım her gün lanet olası heriflerle uğraş dur genç. Hep azalarak yok olmam tek istek. İnsan doğası peygamberim desen Allah'ına küfreder iblisler. Hissetmedikleri aşk parçası toplarken piyasada parsaları. Tek iftira kurbanı gibi davranamam yatarken içeride fazlaları gülüyorken. İki şoparın suratı taşak geçmeyi siz bana bırakın. Çünkü buradaki en büyük tahribat bana ait, onların parçaları çalıntı. Anlıyorum doğruyu görmemesini. Dileğim meslektaş hasetinden ölmemeniz. Buraların en sevileniyken kurban edilmek istendim öl demesin. Bana bok atana kadar önce sen söyle abinesin. on üç yaş altı kızları üzenler şimdi adaletin abidesi. Dostların gerçekleri bizim için endişeli. Magazini görmedesin. Şimdi kimse bana öfkemi burada kontrol etmemi söylemesin. Bu dinamik hareketin nedenini biliyor mu jürilere taparken o sesçiler? Bebelere umut için ateş olup yanıyorum, alevini sönük olur havalı zenciler. Peşimdekiler peşimdeymişim gibi gösterirler. Onları izliyorum ön gemiden, sağım solum düşman dört denizden. Gülüyoruz çetemle yön verirken bebek. O işleri sen bana ne desen de yaşarım hep koltuk altı bir kefenle. Vekilliğin çift lira öderim bedelle. Almam hiçbir dert şerefi gömenden. Gel demek dışında bir sike yaramayan sarı pipili pirinççi piçler. Bir şey demeden önce beni aramayı denemeliler, öyle belki hak verirler. Çünkü ben her bir sevgilisine şarkı yazan hassas yüreklilere benzemem. Fakir edebiyatına sığınarak geçen ömrüne sor stratejiyi Ender abinden öğren niye sustuğunu. Ya bağırsak kurdu hakkında açıklama yapsın dursun. Ama ölüler arkası konuşmam bu. Bana ters günah işleyemem kurçuk. Kim olduğum değişmez ne dediğinle. Çakma hayranlar bana olamaz hiç illet. Bu parçayı yaptıran ki bir değil vicdan rahatlığı, bunu bilmek gerek. Abi eğer reklam değilse mega büyüklükte hakka girdin. Eğer ki reklamsa çok üzgünüm. Buranın en piçi sen değilsin.
Ve güneş doğarken tombul bir adam yatağından çıkar, dalgın giyinir. Bugün kimi kime gammazlamalı, amirin gözüne nasıl girmeli? Ve güneş doğarken devlet adamı konağına döner bir ziyafetten. Ve güneş doğarken ben bir geceyi, bir uzun geceyi yine uykusuz ağrılar içinde geçirmişimdir. Düşünmüşüm hasretliği, ölümü, seni, memleketi düşünmüşümdür.
Seni, memleketi ve dünyamızı. İşler atom reaktörleri işler, yapma aylar geçer güneş doğarken ve güneş doğarken hiç umut yok mu? Umut, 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 umut insanda.
Bize yolda tümseklerde çıksa vız. Wow. Engelleri sollar kız, bizim ikimizin hız. Bir güfte, bir itme, iki haylaz, bir ipte. Tiki D J, rapçi züppe. La yürü bas git bilmiş eble. Akıllara zarar insanlar, parlak hava ama yıkıcı hortumlar. Seni yıkabilemezler. Aa. Seni kibrit çöpü gibi yakabilemezler. Aa. Ses ver. Cikletler gibi tadı yok oluyorsa da şeylerin, İşin aslı bir tarafta tadı kalıcı kim şeylerin. Yıpranmaya var mı gerek? Yok. Naber? Naber? Wow. Naber? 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 Wow. Naber? Boom, bang, bang, bang. Wow, wow, wow. Daldan, dala konaklama ya da baldan, balata da tada bro. Bu kaçıncı yıkıcı fikstür, barbekü misler, rüzgarın yerler kömür. Ha, bu beat beni deli edip bir gazı veriyor ki salı ateş edeyim.